Evet. Hepiniz. Bugün üçüncü. Hadi. Evet kendim de. Hadi. Burası ne? Açalım. E. Burası yeni bir yer. E. Lan gitme. Ne? Sursur. Ben diyorum hayır. Hmm. Tekrar uyandım da o nasıl bir... Hadi gideyim. Aa, burada şey var. Hadi onu alayım. Bunda ne iş var? Buraya mı koyacağım? Kapı açıldı. Buraya mı açtık biz? Hadi gidelim. Yeni bir aile geldi. De ne oluyor? Ne yapıyor? Sursur. Ne oldu? Her neyse. Kapı açıldı. He, şunu alacağım sonra da gelip. Ne oluyor? Oo, koş. Bu hala geliyor mu? Şu an gel. Geliyor mu? Hayır. Oh, ben kurtuldum.
Hayır, nereye gidiyorum? Hayır. Dur arkadaşlar, bir bekle. Bir bekleyin. Bir bekle. Heh, oldu. Hadi. Bugün şimdi ablamla yapacağız videoyu. Hazır mısın abla? Hı hı. Rus Rus'ta karşılaştık, şimdi kaçtık. Bu arada bug'a girdi. Evet. Yeni bir aile geldi. Açtım. Yeni. Bu sadece çocuk oyuncağı ya. Ha, böyle geçtim, aldım. Ee, bence oradan geçebilirim. İyi. Oldu. Habitat benziyor bayağı. O nasıl? Oh. Hayır, kapı kapandı. Ay. Dur, çekilsin. He.
Bu söz mü?
Yo, evet. Sörfün oyunu. Sen ne sandın, bamban mı? Ne oldu? Kırmızı ışığa bak. Gel. Gel gel. Heh. Işığa dokunmamam lazım değil mi? Ölür müyüm? Bence ölmem. Ya ne oldu ya? Hı. Ne oluyor? Niye sinematik geldi? Ya. Oğlum bu ne?
Yanlış takmışsın. Daha değil.
Heh, arkadaşlar.
Değil. Ha. Aç şimdi.
Şimdi açık. Hadi gidelim. Arkadaşlar bugün bu ahtapotun ismini bilmeyen var. Hep herkes bilmez. Arkadaşsız bir de ya.
Ne var, gözüme kaşıyorum.
Babamı mı kaşıyım?
O ses ne? O ses ne? Ana! Küçük yaratık. Ana!
Çok tatlı bu arada.
Lan <laughs> üzgünüm. Bunu yapmak zorundaydım. Maalesef bunu yapmak zorundaydım. Başka mini oyuna geç. Tamam. Ya hoşça kal bebeğim. Seninle iyi buluşuruz. Hadi. Çok tatlısın ama maalesef bunu yapmak zorundayım.
Alacak mısın?
Ne?
Alıyor, alabiliyor musun?
Hayır. Sus ya sus. Ne yapıyorsun? Sus sus diyorum. Sus. Heh, sustu ya. Hayatımda ağlayan bir bebek görmedim. O nasıl bir bebek? Kaba bebek. Ana! Kapı açıldı. Rus Rus. Bunun ne işin var? Rus Rus. Güzel oldu öldüğün için. Hadi hoşça kal Rus Rus. Şimdi krallığa <laughs> Şaka gibi.
Hey.
Hadi gidiyorum.
Bay bay.
Şimdi şey hazır.
Bebek orada. <laughs>
Ne bebeği bu?
Neden bebek ağladı diye?
Ha, ne yapayım? Hep o çok yaramazdı ya bence. Aslında o Hobirot'un bebeği. Hobirot'u biliyor musun? Göreceksin şimdi.
Bebeğim nerede diyecek.
Ama dört tane bebeği var şu an orada. Krallığa geldik. Uy. Kapıyı açayım mı?
Aç.
Evet. Ben geldim. Babam beni arıyordu. Özür dileriz. Hadi, hadi başlayalım. Sence tabak, sebzeleri buraya tabağa koyayım mı?
Koy. Ne olur?
Sesi duydun mu? Ay, ne oluyor? Bak. Oo! Oo! Ödüm koptu.
Nasıl biliyor musun?
<laughs> Ya abartma ya.
Tekrar bunu.
Annesi mi o?
Hayır, babası.
Annesi nerede?
Annesi yok. Öldü bence. Yok. Bence.
<laughs>
Ya, komik anlar yapmıyoruz. Sonra komik anlar yapacağız. Bak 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 bak. Buradan uzak durmalıyım bence. Selamünaleyküm diyor bir de ya. Neyse. Orası ne? Hayır, nereye gidiyorum ben? Hayır.
Ne oldu?
Düştüm aşağıya. Hayır. Oyun bug'a girdi. I, öldü mü?
Çınar dondurma istiyor musun?
Bitirdikten sonra oyunu.
Ben yedireyim mi?
Bitirdikten sonra.
Tamam.
Zaten video izleyeceğim onunla. Sen de izlersin.
Çınar çikolata istiyor musun? Gofrik.
Gofret mi?
Gofrik.
Ya sonra. Hadi.
Bak beslemek misin?
Hadi Hobiros. Sen gel buraya. Şimdi nasıl yapacağım seni? Selamünaleyküm diyor, geliyor ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? He, hadi. Sadece bundan gıcık açmışım. Aa, tatlı bebekler.
Çınar. Bu işte gofrik. Seviyor musun?
Seviyorum. Ama sonra.
İçinde Antep fıstıklı var.
Sonra sonra lütfen sonra.
Tamam ben yiyeceğim.
Var mı?
Var.
Sör sör ne alaka? Sör sör.
Hadi otur.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sör sör.
Çınar ben nereye oturacağım?
Sör sör ne yapıyorsun? Sör sör. Kaç. Geliyor mu lan bu? Oha, gelme gelme. Koş. Geliyor. Geliyor mu lan bu? Oo, ödüm koptu.
Çok hızlı.
Kaçayım mı?
Hı.
Aa, lan bu korkunç. Atlama yere. Yavaşça atlamam lazım buraya. Hadi gelsene. Nasılmış göreyim. Sör sör neredesin? Sör sör gelsene. Hadi gel. Hadi ne oldu? Hadi gelsene.
Hı.
Geldi. Bak atlamayacak, pes etti. Bak bak bak. Durdu. Gitti. Asansöre hadi gidebiliriz. Vay be, çocuk oyuncağıydı bu iş değil mi?
Aha.
Niye bebek kaşınıyor?
Kaşınıyor. Hadi arkadaşlar, bu sondu.